Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Dede Korkut hikayesi okuyacağım. Dün e, şey gelmişti, şiir. Haftada e, bir gün şiir atacağım, bir de Dede Korkut hikayesi atacağım. E, bunları atmamın sebebi hem benim yararıma, okuyorum. E, kitap hiç okumam ben. Bunları okuyorum. Güzel de se- e, seviyorum da bu hikayeleri. E, hem de şöyle bir şey var. Ee, videoyu aktarıyorum, siz de dinliyorsunuz. Hani boş boşuna tek başıma okumayayım, siz de dinleyin. Kazılık Koca oğlu Ye, e, Yiyenek Destanı Dede Korkut hikayeleriymiş. <clears throat> Kamgön oğlu Han Bayındır yerinden kalkmıştı. Kara yerin üzerinde üzerine ak atı, otağını dikmişti. Alaca gölgeliği gökyüzüne yükselmişti. Bin yerde ipek halcağı döm- e, döşenmişti. İç Oğuz dış Oğuz beyleri sohbete da- toplanmıştı. Yeme içmeydi. Kazılık Koca der, e, derlerdi. Bir kişi var idi, Bayındır Han'ın veziri idi. Şarabın keskin başına çıktı, kaba dizi üzerine çöktü. Bayındır Han'dan akın e, diledi. Bayındır Han izin verdi. Nereye istersen git dedi. Kazılık Koca iş, iş görmüş, işe yarar oda, e, odamdı, adamdı. İşe yarar e, işe yarar yaşlıların yanına topladı. Te, e, teçhizat ve levazım levazımı ile yola girdi. Çok e, dağlar, dere, tepe geçti. Günlerden bir gün Düzü, Düzümür Kalesi'ne geldi. Karadeniz kenarındaydı. Ona erişip e, kondular. O kalenin bir e, tekürü var idi. Adına Arış'ın Arış'ın oğlu Direkt Tekür derlerdi. O kafirin altmış e, arşın boyu var idi. Altmış e, batman gürz vururdu. Çok kuvvetli yay çekerdi. Kazlık e, Kazılık Koca kaleye yetişir yetişmez ceng- cenge başladı. Sonra o tekür kaleden dışarı çıktı. Meydana girdi, er diledi. Ka- Kazılık Koca onu e, gö- koca onu görür görmez yel gibi yetişti. Tutkal gibi yapıştı. E, kafirin ensesine bir kılıç vurdu. Zerre kadar kestirmedi. Sıra kafire geldi. O, o altmış bat, e, batman göz ile Kazılık Koca'ya tepeden aşağı tutup çaldı. Yalan dünya başına dar oldu, düdük gibi kan fışkırdı. Kazılık Koca'yı yakalayıp tutup kaleye koydular. Yiğitleri durma, durmayıp kaçtılar.
E, yiğitleri durmayıp kaçtılar. Kazılık Koca tam on altı yıl kalede esir oldu. Sonra emen derler, emen derlerdi ki bir kişi altı kere varıp kaleye alamadı. Meğer hanım Kazılık Koca esir olduğu vakit bir e, oğlancığı var idi. Bir yaşındaydı. Ona beş yaşına girdi. On beş yaşına girdi. Yiğit oldu. Babasını öldü, e, babasını öldü biliyordu. Yasak eylemişlerdi. Esir olduğunu oğlandan saklıyorlardı. O oğlanın e, adına ye, e, adına Yeğenek derlerdi. Günlerden bir gün Yeğenek oturup beyler ile sohbet ederken Kara Göne oğlu Budak ile uyuşma, uyuşamadı. Birbirine söz atıştılar. Ee, Budak der Budak der burada boş laf edip ne yapıyorsun? Madem ki er diliyorsun varıp babanı kurtarsana. on altı yıldır esirdi dedi. Yeğenek bu haberi işitince yüreği oynadı. Kara bağrı sarsıldı. Kalktı, Bayındır Han'ın huzuruna vardı. Yeryüzü koydu der. Sabah erken sapa e, yerde dikilince ak otağa, atlas ile yapılınca mavi gölgelikli. Tavla tavla çekilince yiğit atlı, ça- e, çağırıp yardım isteyince e, bol çav- çavuşla, e, çalkandığında yağ dö- e, dökülen bol nimetli, darda kalmış yiğidin arkası, zavallının biçarenin ümidi, Türkistan Türkistan'ın direği. Yırtıcı kuşun yavrusu, Amı suyunun aslanı, Karacuğun kaplanı, devletin han medet. Ee, arka ha, devam varmış. Bir dakika. Ee, bir dakika. Hemen bulmam lazım. Hemen bulmam lazım. Neredeydi o ya? Ee, darda kalmış yiğidin arkası, zavallının biçarenin ümidi, Türkistan'ın direği, yırtıcı kuşun yavrusu, Amut suyunun aslanı, Karacağın kaplanı, devlet han medet. Bana asker ver, benim babamın esir olduğu kaleye gönder dedi. Ee, buradan sonrasını diğer videomda okuyacağım. Çünkü burası bayağı bir uzun. İki, iki bölüm çıkar buradan. Hatta belki üç bölüm. Ee, işte şuraya kadar okurum. Şuraya kadar. Ondan sonra Başka şuraya kadar şuraya kadar okurum. Bir de buraya zaten bundan sonrası varsa onu da diğer bölüm artık işte. Ee, üç bölüm falan çıkacak işte bundan sonra arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir bölüm e, haftada işte bir bölüm şeyden ee, şiirden, bir bölümde bundan gelecek. Diğerleri hep oyun. Ama şöyle bir şey var. Ee, hani bunu izleyin izlemeyin fark etmez. Ee, ben bunu kafamı estiği için e, zevk için yapıyorum. Ze- zevkine çektiğim bir video. Ee, yani e, aklıma geldi, böyle canım istedi, şey yapayım dedim, video çekeyim dedim. Hem ben yararlanırım hem de e, siz yararlanırsınız. Bir de şöyle bir şey var. Ee, ben şey yapmıyorum. Bunları okuyup da gelmiyorum. Zaten belli de oluyor okuyuşumdan. Okuyup gelsem böyle olmaz. Ee, işte okuyup gelmiyorum. Bulduğum gibi sizlere aktarıyorum. Ee, hiçbir de, bir cümlesini dahi hani bir okursam başlığını okuyorum. Ee, ondan sonra sizlere aktarıyorum. Bunu zevk için yapıyorum. Ee, hani yani bu şeyi e, neydi o? Dede Korkut hikayesini bir de şiiri. Hem ben e, kitap okuma, okumuyorum ama şiirler falan, bu dede hikayeler falan hoşuma gidiyor. O yüzden e, okuyorum. Genelde zaten şiirlerde eski Türk tarihine dayalı veya Çanakkale, Kurtuluş Savaşları falan filan onlara dayalı bir şeyler olacak. Ee, şu anda gözüm yanıyor nedense. Ay, işte her neyse. Uf, gözüm. Ee, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bunu ister izleyin ister izlemeyin. Hani e, bunun bir, bir önemi yok çok benim için. Hani ben sadece zevk için çektim bunu. Ee, zevk için de attım. Yani bu herhalde düşürmez benim abonelerim. Yani siz artık nasıl istiyorsanız günde haftada bir defa bundan, bir defa da e, şeyden gelecek, şiirden gelecek. İlk şiiri atarım büyük bir ihtimal. Ondan sonra bunu atarım. Ardı ardına gelir bunlar gün olarak. Ama isterseniz yorumda, yorumlarda belirtin. İki güne çıkartabilirim. E, bir de şey yapabilirim. E, ikisini aynı günde atıp o iki günde veya bir günde e, şey yapmam. Oyun videosu atmam. Bunları atarım. Hani sizin kafanıza göre. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Ee, buradan devam edeceğiz. Bay bay.